Müslümanlar, hoca ol, hacı ol, zengin ol, fakir ol, imam ol, müezzin ol, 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 ol. Fakat bir insanı kamile dost ol. Ya, ya. Tu megu, aşkeri öyle diyor. Tu megu mara bedan şehbar nist, bakeriman karha düşvar nist. O Allah'a yol, yol bulmak bir kul için nasıl mümkün olur? Olmaz böyle şey deme. Büyük insanlarla çukurlar dolar, tepeler düzelir, güçlükler kolaylaşır diyor. Yani eğer bir mürşidi kamil, bir üstadı ekrem, bir insanı kamil bulursan, o yolu bildiği için takar seni arkasına, varılacak yolun müntehasına uçuruverir o kadar. Ya Rabbi bizim yolumuzu gerçek manada bu yolun reislerine eriştir Allah'ım diye dua ediyorum. Muhterem Müslümanlar, öyleyse mutlaka bir üstadı maneviye ihtiyaç var ve selam. Cenab-ı Hak cümlemize bu üstadı bulmayı nasip etsin inşallah.